İşte dosyalar. Açalım. Birinci klasör. Olabilir. Bomboş. Açalım. İkincisi, bildiğim kadarıyla. Bakalım. Üçüncüsü. Neymiş? Çok önemli. Duydum. Duydum. Bakalım. Dördüncüsü. Hatırladığım kadarıyla. Bakalım. Beşincisi. Öğrendiğim, öğrendiğim kadarıyla. Bununla mı parti kapatacaksın sen Türkiye'nin birinci partisini? Haddini bileceksin. Milyonlar bu partinin arkasında, milyonların umudu Cumhuriyet Halk Partisi, ona darbe yapılmasına asla izin vermeyiz.